Arkadaşlar ben Kerem ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar iyi internet kafe versus kötü internet kafe yapacağız. Ee, video atamıyorum, hastayım, bakın gördüğünüz gibi gözlerim de şişti. Biraz şöyle. İşte uykusuzum falan. Hmm. Video çekmeye çok vaktim olmuyor. Yine biraz konuşacağım burada. Ee, öyle yani dediğim gibi. İşte hastaydım falan, video gelmedi bayağı bir. Of, şu saçıma baksanıza, yeni kalktım yine. Abi gözlerimin altına bak ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Çok söyleyen var. İnternetin mi kötü yoksa videolar mı kalitesiz, tost makinesiyle mi çekiyorsun diye. İnternet bayağı kötü şu an, kota doldu falan. Ee, sınırsız ama yine de yavaşlıyor bildiğiniz gibi. Öyle yani dediğim gibi e, videoların kalitesi biraz kötü oluyor ama öbür ay düzelecek. O zaman şimdi e, kötü internet kafe versus iyi internet kafeye geçelim. Arkadaşlar e, video geçmeden önce bile çok kısa bir şey söyleyeceğim. Aşağıya ve i butonuna e, bir kanal bırakacağım. O kanala abone olun arkadaşlar. E, beni destekliyorsanız gerçekten bu e, bunlar reklam arkadaşlar, hiç yalan söylemiyorum. Son iki videoda, bir sonraki videoda reklam olacak. E, bu videoda yani dört tane falan reklam aldım. Ee, dediğim gibi bunları yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. YouTube'da para yok. Reklamlardan falan geliyor. Ben de bunlarla kaliteli şeyler alıyorum. Şimdi su kamerası falan almayı hedefliyorum. O kanala iki saniyenizi ayırıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel videoları var. Ee, o zaman şimdi videomuza hemen geçiyoruz. Arkadaşlar burası da böyle. Ee, biz burayı kötü sanıyorduk. Eskiden kötüydü. Şimdi bayağı güzelleşmiş. Ee, mouse falan şöyle. Bu da titanyum. Bilgisayarın özellikleri ise şöyle göstereyim. sekiz gigabayt RAM, Intel Core, pardon Intel R Core i beş otuz dört yetmiş, e, üç nokta yirmi gigabayt hafızası var. altmış dört bit öyle. Ee, buranın oyunlarına bakalım. Burada çok oyun yok. İşte Counter var, Rules of Survival var, Fortnite, Y bir Z bir, LoL, P U B G, öyle. Yani bir oyun testi yapacağız şimdi hemen. Arkadaşlar baktık da bura harbi biraz değişmiş bayağı. Renk falan değişme modu var onun da şöyle. Böyle değişiyor. Şuradan parlaklığını falan arttırabiliyorsunuz.
Tut kanka. Şu, bunda da deneme yapalım. Şu anlık bir kasma yok. Bayağı iyi. Onu da göstersem hiç gösteremedik. Kulaklıkta böyle.
Eski futbolculardan kim kaldı? Oğlum oynayasım geldi ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kasma. Bakıyorum kasma arıyorum da yok abi yani. Değişik oldu. Burası kötü değil yani orta derece. Neyse biraz daha oldu ama video başlığını öyle yapacağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oğlum bir adama bakayım şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi pahalı internet kafedeyiz, yaklaştık. Ee, şimdi bilgisayar tanıtayım. Çok ses yapamıyorum çünkü millet falan var. Normalde daha iyi var da ben buraya çektim. Yani burası yakındı. Ee, sekiz gigabayt RAM'i var. İşlemcisi Intel Core i beş kırk beş doksan. Hmm, işte kısacası böyle şöyle göstereyim. Windows yedi. İçinde çoğunlukla her tür oyun var. Şöyle diziler, filmler, müzikler. Hmm. Normalde koltukları falan da kaliteli ama arkadaşlar gördüğünüz gibi G T A beşte böyle kasması yok. Görüyorsunuz. Böyle yani çarpınca bile falan kasmıyor. Normal oynayabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi öyle yani gelebilirsiniz siz de. Şimdi kapatıyorum. Bir de şu ayrıntıyı fark ettiniz mi? Burada ledler var. Öyle. Rampage klavye var.
Ayo, drop that shit.
Falan. Hmm. Video çekmeye çok vaktim olmuyor. Yine biraz konuşacağım burada. Ee, öyle yani dediğim gibi. İşte hastaydım falan, video gelmedi bayağı bir. Of, şu saçıma baksanıza, yeni kalktım yine. Abi gözlerimin altına bak ya. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Çok söyleyen var. İnternetin mi kötü yoksa videolar mı kalitesiz, tost makinesiyle mi çekiyorsun diye. İnternet bayağı kötü şu an, kota doldu falan. Ee, sınırsız ama yine de yavaşlıyor bildiğiniz gibi. Öyle yani dediğim gibi e, videoların kalitesi biraz kötü oluyor ama öbür ay düzelecek. O zaman şimdi e, Kötü internet kafe versus iyi internet kafeye geçelim. Arkadaşlar e, video geçmeden önce bile çok kısa bir şey söyleyeceğim. Aşağıya ve i butonuna e, bir kanal bırakacağım. O kanala abone olun arkadaşlar. E, beni destekliyorsanız gerçekten bu e, bunlar reklam arkadaşlar, hiç yalan söylemiyorum. Son iki videoda, bir sonraki videoda reklam olacak. E, bu videoda yani dört tane falan reklam aldım. E, dediğim gibi bunları yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. YouTube'da para yok. Reklamlardan falan geliyor. Ben de bunlarla kaliteli şeyler alıyorum. Şimdi su kamerası falan almayı hedefliyorum. O kanala iki saniyenizi ayırıp abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel videoları var. Ee, o zaman şimdi videomuza hemen geçiyoruz. Arkadaşlar burası da böyle. Ee, biz burayı kötü sanıyorduk. Eskiden kötüydü. Şimdi bayağı güzelleşmiş. Ee, mouse falan şöyle. Bu da titanyum. Bilgisayarın özellikleri ise şöyle göstereyim. sekiz gigabayt RAM, Intel Core, pardon Intel Core i beş otuz dört yetmiş, e, üç nokta yirmi gigabayt hafızası var. altmış dört bit öyle. Ee, buranın oyunlarına bakalım. Burada çok oyun yok. İşte Counter var, Rules of Survival var, Fortnite, H bir Z bir, LoL, P U B G öyle. Ee, bir oyun testi yapacağız şimdi hemen. Arkadaşlar baktık da bura harbi biraz değişmiş bayağı. Renk falan değişme modu var onun da şöyle. Böyle değişiyor. Şuradan parlaklığını falan arttırabiliyorsunuz. Bunda da deneme yapalım. Şu anlık bir kasma yok. Bayağı iyi. Onu da göstersem hiç gösteremedik. Kulaklıkta böyle.